Bu pazar günü tutuluyoruz. Hazır mısın? Eğer senin yükselenin terazi burcuysa sen biraz daha iş hayatında gizli düşmanlıklarla, biraz arka plana dönüp kendi psikolojik durumunla, belki biraz sağlık problemleriyle uğraşmak zorunda kalabilirsin. O içsel gücün bir daha sorgulanacak sanki. Yeterince güçlü müsün? Orada bir kontrol var. Orada biraz detaya inme durumu var. Bakalım sen bu altı aylık süreçten nasıl çıkacaksın? Eğer senin yükselenin akrep burcuysa senin sosyal çevren genişliyor akrep. Özellikle iş hayatından kaynaklı sosyal çevrende insanların arttığını gözlemleyebilirsin. Eğer bir çocuk beklentin varsa buralarda güzel, pozitif gelişmeler söz konusu olabilir. Bu tutulma seni destekliyor. Ama zaten çocuğun varsa onunla alakalı güzel gelişmeler yaşayabilirsin. Yeni bir hobiye başlayabilir, yeni bir aşk fırsatıyla karşı karşıya kalabilirsin. Eğer senin yükselenin yay burcuysa sen daha çok iş, kariyer konularına odaklanacaksın. Bir işin yoksa işin olabilir. Kariyer hayatında bir yükseliş yaşayabilirsin. Statünde bir değişim söz konusu olabilir. Bununla birlikte annenin hayatında da önemli değişikliklere tanıklık edebilirsin. Eğer senin yükselenin oğlak burcuysa yurt dışı eğitim konuları gündemini meşgul edecek gibi gözüküyor. Özellikle aynı zamanda kardeşler ve yakın çevreyle alakalı da önemli gelişmeler yaşamaya açıksın gibi gözüküyor. Eğer iş hayatında medya, ticaret, iletişim alanlarında çalışıyorsan da buralarda gündemini meşgul edecek gibi gözüküyor bu altı aylık süreç içerisinde. Eğer senin yükselenin kova burcuysa senin bu altı aylık süreç içerisinde gündemin finans temaları olabilir. Özellikle miras, belki harcadığın para, hatta kontrolsüz bir şekilde harcadığın paranın hesabını tutmaya ama burada da biraz kontrolü elde tutmaya zorluk çekebilirsin bu süreç içerisinde. Bir takım psikolojik sorunlarla veya problemlerle de uğraşmak durumunda kalabilirsin bu süreç içerisinde. Eğer senin yükselenin balık burcuysa senin altı aylık süreç içerisinde gündemin ilişkiler balık. Kadersel, önemli, belki de bilinçli adımlar atmanı gerektirecek önemli gelişmeler yaşamaya açıksın bu altı aylık süreç içerisinde. Evlenebilirsin. Bir ilişkin varsa evliliğe gidebilir. Hiçbir şey yoksa bir ciddi bir ilişkin olabilir. Gerçekten de sadece burada çok fazla detaylara takılmamaya, partnerine çok fazla mükemmeliyetçi yaklaşmamaya ve kriterlerini çok yüksekte tutmamaya özen göster. Başak'ın gölgesidir bunlar, dikkat et. Ama onun dışında bu tutulma da senin için çok etkili ve çok güçlü çalışacak bu altı aylık süreç içerisinde. Umarım hepimize güzelliklerle gelir.